Gelsin Hayat Bildiği Gibi isimli dizide rol alan Nilsu Berfin Aktaş'ın eşi Serdar Sertçelik'in bir suç örgütünün yöneticisi olduğu ve piyasadan ele geçirdiği yüklü miktarda parayla sahte kimlikle yurt dışına kaçarken yakalanıp tutuklanmıştı. Serdar Sertçelik'in iş çevresini iki yüz milyon lira dolandırdığı ortaya çıkmasına rağmen serbest bırakıldı. Ümraniye cezaevinden çıkan Sertçelik'in ilk işi yeniden yurt dışına kaçmak oldu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisinde canlandırdığı Gizem rolüyle tanınan oyuncu Nilsu Berfin Aktaş'ın eşi Serdar Sertçelik'in yöneticisi olduğu suç örgütüne Ankara Emniyet Müdürlüğü baskın düzenledi. Örgütün eğlence mekanlarını haraca bağladığı, valilik adı altında yasa dışı işler yaptığı tespit edildi. Sabah gazetesinden Ömer Çetin'in haberine göre toplam otuz sekiz adrese eş zamanlı yapılan baskınlarda otuz üç şüpheli yakalanarak gözaltına alınırken iki şüphelinin yurt dışına kaçtığı belirlendi. Yurt dışına kaçanlardan birinin örgütün yöneticisi olan Serdar Sertçelik olduğu tespit edildi. Operasyonda yeni bir suç örgütü belirlendi. Suç örgütünün eğlence mekanlarına kalabalık gruplar halinde giderek olay çıkardığı, kurşunlama yaparak işletme sahiplerini sindirmeye çalıştığı belirlendi. Suç örgütünün eğlence mekanlarında sertifikasız ve sigortasız çalıştırdığı suç işlemeye yatkın kişiler vasıtasıyla yıllık otuz milyon lira haksız kazanç sağladığı tespit edildi. Mekanlarda vali olarak çalışan örgüt elemanlarının valilik adı altında eğlence mekanlarına araçlarla gelen müşterilerden para istedikleri, para vermek istemeyen müşterileri darp ederek zorla para aldıkları, araçlarda bulunan değerli eşyaları ve nakit paraları çaldıkları, bu durumla ilgili birçok vatandaşın mağdur edildiği belirlendi. Gelsin Hayat Bildiği Gibi isimli dizide rol alan Nilsu Berfin Aktaş'ın eşi olarak bilinen Serdar Sertçelik'in suç örgütünün yöneticisi olduğu ve piyasadan ele geçirdiği yüklü miktarda parayla yurt dışına kaçtığı belirlendi. Gerçekleştirilen operasyonda otuz üç şüpheli yakalanarak gözaltına alınırken suç örgütü lideri Serdar Sertçelik ve bir kişinin daha yurt dışına kaçtığı tespit edildi. Oyuncu Berfin Aktaş'ın eşi Serdar Sertçelik, sahte kimlikle yurt dışına kaçmaya çalışırken Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yakalanarak cezaevine gönderilmişti. Serdar Sertçelik'in iş çevresini iki yüz milyon lira dolandırdığı ortaya çıkmıştı. Ümraniye cezaevinden çıkan Sertçelik'in ilk işi yeniden yurt dışına kaçmak oldu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.